Aile planlaması ve doğum kontrol yöntemi çok önemli. Her kadın istediğinde gebe kalmalı. Hiçbir kadın istemediği bir gebeliği taşımak durumunda kalmamalı veya istemediği bir gebeliği sonlandırmanın vicdani yükünü taşımıyor olmalı. Dolayısıyla bizim hastalarımıza verdiğimiz en önemli danışmanlıklardan birisi de doğum kontrol yöntemleri. Birçok doğum kontrol yöntemi var ve biz bu birçok doğum kontrol yöntemi içinde bugün cilt altı implantlarını konuşalım dedik. Cilt altı implantları her yaş grubuna aslında takılabilir. Kol içine taktığımız için dışarıdan fark edilmez. Takılması oldukça kolaydır. Ufak bir lokal anestezi iğnesi eşliğinde takarız. Takıldıktan sonra 3 yıl kadar bir etkinliği var. 3 yıl sonrasında yine ufak bir anestezi iğnesi altında ufak bir cerrahiyle cilt altı implantımızı çıkartırız. Cilt altı implantları bir hormon salgılarlar. Progesteron türevi bir hormondur bu hormon. Dolayısıyla progesteron türevi olduğu için aslında kadınları rahime ait problemlere karşı da korur. Hem yumurtlamayı baskılayarak hem rahim duvarını gebeliğe uygunsuz hale getirerek de gebelikten koruma sağlar. Spiral taktırmaktan korkan, spiral taktırmak istemeyen veya spiral takımına uygun olmayan hastalar için uzun dönem koruyuculuk açısından oldukça efektif bir yöntem. Dezavantajı var mı? Tabii bir hormonal sistem. Hormon kullanmanın uygun olmadığı hasta grupları dışında her hastaya uygulayabiliriz. Emzirme döneminde rahatlıkla kullanabiliriz. Ama beraberinde bu hormonun etkisiyle özellikle 4-5 ay sürebilen problemli kanamalar, adet dışı kanamalar, lekelenmeler karşımıza çıkabilir. Adetsiz periyotlar, yani döngülerin adetsiz seyretmesi söz konusu olabilir. Erken dönemde bazı kadınlarda sivilcelenmeler, tam tersi bazı kadınlarda sivilcelerin kaybolması şeklinde karşımıza çıkabilir. Yine ilk başlarda biraz su ve tuz tutulumuna bağlı olarak hafif bir ödem karşımıza çıkabilir. Biz genelde implant taktığımız hastalara 5-6 ay herhangi bir kanama problemin olacaksa bunu lütfen görmezden gel deriz. Tuz kısıtlaması öneririz. Ama onun dışında adet döneminde taktığımızda hemen o ay içinde koruyuculuğunu konuşabiliriz aslında. Ama yine de her doğum kontrol yönteminde, hormonal yöntemde olduğu gibi ilk ay ekstra bir koruma, özellikle adetin ilk günü takılmamışsa önerilebilir. 3 yıllık bir süreci kapsıyor olmasından dolayı da aslında sanki pahalı bir sistemmiş gibi görünse de doğum kontrol hapıyla kıyaslandığında 12 çarpı 3'ü düşünecek olursak çok daha hesaplıya geliyor diyebiliriz. Özellikle adet kanamalarının azaltmış olmasını çoğu kadında görüyoruz ki bu da hem demir eksikliği açısından avantaj hem de kan kaybını azaltıyor olması da bir diğer avantaj. Ped masraflarımızı da azaltıyor olması bir diğer avantaj. Hemen doğum sonrası 40 çıkar çıkmaz uygulayabiliriz. Emzirme üzerine veya süt üzerine hiçbir olumsuz etkileri yok. Bu da emziren anneler için güvenle kullanılabilir bir yöntem olması açısından da bizim için önemli.